Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bir'deyiz. Bakalım böyle neler gelmiş. Bakın çocuklarımız için böyle rengarenk dondurma kalıpları gelmiş. yirmi dört buçuk T L şekilde. Böyle silikon mandallıklarımız gelmiş. Bu laleli. Çiçekli olanı da var. Şöyle bunlar otuz iki T L. Böyle bir emaye tavamız. Şu şekilde göstereyim. Bakın rengi de çok güzel çıkmış. Bu yüz altmış dokuz T L. Takı aksesuarlık böyle düzenleyici elli beş T L. Çok güzelmiş. Gözlüklerinizi de koyabilirsiniz böyle. Bu şekilde kupalarımız kırk iki buçuk T L. Baya büyük yani. Ebatı da güzel. kırk iki buçuk T L. Bakın dondurucu kaplarımız bunlar küçük boy olanı on iki T L. Şöyle her rengi de var. on iki T L. Tel fırçamız arkadaşlar yirmi yedi buçuk T L. Bunlar artık çok kullanılıyor fayans araları için. yirmi yedi buçuk T L. Bakın böyle üç parça Schafer'ın e, tencere seti sekiz yüz kırk dokuz T L. Tavlamız da gelmiş böyle üç yüz T L arkadaşlar. Tavla severler için üç yüz T L. Böyle bir temizlik kovası var. Bir tarafı pis, bir tarafı temiz su olandan. Şu şekilde arkadaşlar. iki bölmeli. Bu yedi yüz T L. Bakın böyle bir cam termosumuz gelecek. Yarın yüz birde olacak böyle. Ee, bunun fiyatı e, bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Şöyle şu şekilde cam arkadaşlar. Bakın böyle bir ince uzun organizerimiz gelecek A yüz bire. Bu iki yüz on dokuz T L. Böyle bir kare olanı da var. Bu da iki yüz on dokuz T L şu şekilde. O da dört katlı.
Şuradan gösterebilirsin resmi abla. Şurada kurulu şeklinde.
Evet. Aynen şurada. Burada da var. Aynen dört katlı arkadaşlar bu şekilde. Bu kare olanı, bu ince uzun olanı. iki yüz on dokuz T L. Gene böyle bir makyaj düzenleyicimiz. Bu da dört yüz doksan dokuz T L şu şekilde. İki tane çekmecesi var, açılabiliyor. dört yüz doksan dokuz T L. Bakın böyle bir çevirmeli rendemiz var arkadaşlar. Kaç tane başlığı var şu şekilde. Her türlü başlığı var. Bu iki yüz yetmiş dokuz T L şu şekilde.
Böyle gene bir organizerimiz, tekerlekli bir de bunlar arkadaşlar. Bunlar da kırk iki T L. Dolap içlerine de güzel olur değil mi? Aynen, tekerlekleri de var. Böyle bir döküm tavamız arkadaşlar. Ay çok ağır, kaldıramadım. Bu altı yüz doksan dokuz T L. Şu şekilde. Lava marka altı yüz doksan dokuz T L. Arkadaşlar böyle bir dört kişilik yemek takımımız on altı parça bin lira arkadaşlar böyle. Setimiz bin T L. on altı parça tam. Arkadaşlar bakın böyle altmış litre bir araba buzdolabımız gelmiş. Çok güzel, iki bölmeli, bayağı büyük yani altmış litre tam. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar boyutunu, altmış litre. Bakın şöyle yanlardan tutma şeyi de var. Gerçekten çok güzelmiş. Bu bin üç yüz doksan dokuz T L. Şöyle iki bölmeli görüyorsunuz. Bu şekilde bu şekilde açılıyor. Tutma yerleri de var. Tam altmış litre. bin dört yüz T L. Böyle bir blender seti gelecek arkadaşlar. English Home'un bin beş yüz doksan dokuz T L. Bu şekilde göstereyim. Bakın çırpıcısı, çorba karıştırıcısı hepsi var. bin beş yüz doksan dokuz T L English Home'un. Beyaz rengi de var şu şekilde. Böyle Kiwi marka halı koltuk yıkama makinesi gelecek arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde. Fırçalı bak başlığı da var. Şu şekilde başlıkları da var. Markası da Kiwi. Bunun fiyatı üç bin beş yüz T L arkadaşlar. Kullananlar varsa, memnunsa eğer yorumlara yazarsa memnun olurum arkadaşlar. Ben de almayı düşünüyorum. Bu şekilde. Böyle bir sandalyemiz de var arkadaşlar. altı yüz yetmiş dokuz T L. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün A yüz birdeydik. İndirimleri kaçırmayın diyorum şu şekilde. Yarın gelecek ürünlerimiz. Herkese çok teşekkür ediyorum.